Deniz ürünleri, amatist falan da var. Doğal taş hepsi. Aynı zamanda imalatçıyız başkanım.
Kolay gelsin efendim, sağ olun. Zararlı şeylerle, hanımlara.
Doğru, o noktalara öyle çıkın.
Buyurun, bedava alayım. Sağ olun. Hayırlı işler. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Buyurun, buyurun. Yabancı yer değil, gel, olmaz. Hoş geldiniz. Birer incir al, lokma, vallahi olmaz.
Sağ olun.
Gel, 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 olmaz. Olmaz başkanım, olmaz. Allah aşkına. Ya hepiniz ama, hepiniz alacaksınız. Buyurun gelin.
Çok teşekkür ediyorum.
<coughs> Lütfen.
Hayırlı işler, bol kazançlar efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Şereflendirdiniz müzemizi. Sizin de Rahmi Bey'e vermiş olduğunuz hediyeyi seve seve saklıyoruz.
Ben, ben de sağ olun efendim.
Birazdan oraya da geçeriz.
Çok sağ olun ama çok güzel.
Sağ olun efendim. Bağışlanan şeyler ilk önce atölyeye gider, orada tamir olurlar. Bu süreçten sonra müzede sergilenmeye başlar. Esasında tabii bilgisayarlar çok yeni ama yirmi sene içerisinde inanılmaz hızla gelişti. Çok hızlı. Burada şu çok ilginç.
Bunun bende var mavi, mavi kapısı. Güzeli olmuş bunlar artık.
<laughs> Esas hedef kitlemiz öğrenciler, ilköğretim. Onlar çok ziyaret ediyorlar. Burada fotoğraf makineleri var ama insanlar pikniklerde yanına taşırlarmış bu koca makineyi fotoğraf çekilmek için yüz sene önce tabii. <laughs> Ama bunu taşıdığınızı düşünürseniz çok ağır bir makine.
Ee, buranın hepsini
E, Cumhuriyet törenleri için hazırlanmış bayraklardan bir tanesi ama şunu çok iyi hatırla gösteriyor diyorum. Ülke yokluk içerisinde. Yani kırmızı bir bez parçasının üzerine beyaz ay yıldız dikilmiş. Biz teşekkür ederiz.
sağ olun efendim.
Yani gerçekten onurlandırdı bunlar bizim müzemizi.
Bunu buraya, bunu buraya vermiş olmaları resim gördün mü?
Çok mutluyum.
Ve saati vermiş. O da arkada. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler efendim çok mutlu olduk sizi burada gördüğümüz zaman. Dünya seyahati yapmış. Dünya seyahati ilginç bir hikayesi ilginçtir. Mesela Schmidt esasında Almanya'da uçak üreten bir firma. Ama zamanla uçak üretimi yasaklanıyor ve araba üretmeye başlıyor. Yalnız ürettiği arabaları da kokpit şeklinde üretmiş. Böyle kırmızı arabaları.
Öyle mi?
Koç Holding'in doğduğu nokta burası.
Hmm.
Ee, Vehbi Bey daha çocuk yaşlardayken, on iki, on üç, on dört yaşlardayken burada çalışmaya başlamış.
Bu dükkan.
Evet efendim. Ticareti öğrendiği mekan olarak geçer yıllarında. Gelecek kalacak kişi bilmiyoruz. Bakalım inşallah gelen olur. Zaten şey on dokuz oda var. Hani çok oda sayımız yüksek değil.
Orijinal bir şey ya.
Ee, Bir tane oraya geçelim isterseniz.
Annem mi dönüştü?
Evet efendim. Ama burada çok kötü durumdaydı. Burada yıkılmak üzereydi bu gördüğünüz bina. Taşıyıcılar hiçbir şey kalmamıştı neredeyse.
Kim düşündü yani?
Rahmi Bey.
Bunu da mı
Evet efendim. Tabii vakıfların desteğini de unutmamak lazım. Bina vakıflara aittir.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir kısmı kaleden, bir kısmı farklı bölgelerimizden.
İsterseniz tedbirlere
Seninkini bana ver.
Öyle mi?
Araba burada efendim.
Dur, sakin ol.
Allah aldı mı bizimkiler? Araya gitme. Seninki nerede? Tamam. Seninki nerede? Benim iki tane var. Ben aldım.